Sevgili gençler merhabalar. Eğitim Vadisi'nin T Y T Kimya soru çözümleriyle birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen ve ilk sorumuzla başlayalım. Element ve bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Element ve bileşikler saf maddelerdir. Doğrudur sevgili gençler. Her zaman homojendirler. İkisi için söylenmiş. Her zaman kesin bir ifadedir. Her zaman olması mümkün değil. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Yanlıştır. Sembollerle gösterilir elementler doğru. Formüllerle ifade edilir bileşikler. Bu da doğru. Elementler atomik veya moleküler yapıda olabilirler. Doğru. Bileşikler iyonik kristal ya da moleküler yapıda bulunabilirler. İyonik bileşikler e, kovalent bileşikler olarak karşınıza gelebilir. Elementler belirli şartlarda yoğunlukları sabittir. Bileşikler de aynı şekildedir. Saf madde oldukları için sevgili gençler. Ve gelelim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruya baktığımızda aşağıdaki periyodik sistem kesitinde azot, oksijen ve flor elementlerinin yerleri belirtilmiştir. Bu elementlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atom yarıçapı azot büyüktür, oksijen büyüktür, flordur. Çapa baktığınızda sevgili gençler bir grupta bu yönde, pardon bir periyotta sağdan sola doğru, grupta da aşağı doğru ne yapacaktır? Çap artacak. Çap artar. E, bu durumda baktığınızda o zaman bu yönde çapın arttığını biliyoruz. O zaman azot, oksijen, flor e, sıralaması doğrudur. İkinci öncüle geldiğimizde değerlik elektron sayısı en büyük olan flordur demiş. Hemen bakıyoruz. Flor, oksijen ve azot vardı. Flora baktığınızda yedi A'ydı. yedi A demek değerlik elektron sayısının yedi olduğunu gösterir. Oksijen altı A'ydı. Bu da değerlik elektron sayısının altı olduğunu gösterir. Azot beş A idi. Bu da değerlik elektron sayısının beş olduğunu gösterir. Yani burada en büyük olan flordur. Doğrudur. Üçü de ametaldir. Evet, beş A, altı A, yedi A grubundaki elementler ametal özellik gösterir. Bu yüzden de üçü de doğru. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Sıradaki soruya baktığımızda Lewis yapısı yukarıda gösterilen X A Y B bileşiğinde X artı bir ve Y eksi iki iyonları argon on sekiz ile izoelektroniktir. İzoelektronik sevgili gençler, elektron sayıları aynı ve elektron e, dağılımları ya da katma elektron dizimleri aynı olan atomlar izoelektroniktir diyoruz. Burada şunu yapabiliriz hemencik. X, renk değiştirelim. X bir elektron vermiş. Y de iki elektron almış. İzoelektronik oldukları için elektron sayıları argonla aynı olacak. Bu durumda X'in atom numarası on dokuz, Y'nin atom numarası on altı olmuş oldu. Burada e, bunların nötr hallerini düşünecek olursanız ya da onu yazmaktan önce elektron verenler metaldir.
Elektron alanlar da ametal özellik gösterir. Bunu da belirtelim. Sonra da X ve Y'nin nötr haldeki katma elektron dağılımından hangi grup ve periyotta olduklarına bakalım. iki, sekiz, sekiz, bir. Bu ne anlama geliyor? Dördüncü periyot bir A grubu elementi. Y'ye geldiğinizde Y on altı demiştik. Da iki, sekiz, altı, üç katmandan oluştuğu için üçüncü periyot elementi ve son katmanda altı elektron olduğu için altı A grubu diyoruz. Bunları yazdıktan sonra şimdi öncülleri bir kontrol edelim. X A Y B bileşiği iyonik bağlıdır. Metal ametal atomlar arasında elektron alışverişi sonucu gerçekleşen bağlara biz iyonik bağ diyoruz. Burada da X metal, Y de ametal özellik gösterdiğinden o zaman iyoniktir. Doğru bir bilgi. X A Y B bileşiği oda koşullarında elektrik akımını iletir. Sevgili gençler, iyonik bileşikler oda koşullarında katıdır. Katı halde elektriği iletmez. Katı halde elektriği iletmez. Sıvı ya da sulu halde, yani çözelti halde elektriği iletir. İletir diyoruz. Bunun nedeni de iyon hareketi sayesinde gerçekleşiyor sevgili gençler. Yanlışı sorduğu için B seçeneği burada yanlış olacaktır. Diğerlerini kontrol edelim doğruluklarını. X elementi dördüncü periyot bir A. Evet, bulduk. Y'nin atom numarası on altı doğru. X A Y B bileşiği birim hücrelerden oluşur. İyonik yapılı bileşiklere birim hücre ifadesini kullanırız. Molekül kavramını burada kesinlikle kullanmayız. Ve geliyoruz sıradaki soruya. on birinci soru. Ağzı açık bir kapta oda koşullarında bir miktar saf su bulunmaktadır. Kap ısıtılarak seksen santigrat dereceye getirilirse saf su için aşağıdaki niceliklerden hangisi değişmez? Donma noktası. Donma noktası sevgili gençler burada saflığı yok eden ya da saflığı bozan herhangi bir etkimiz yok. Sadece sıcaklığı seksen santigrat dereceye çıkartıyoruz. O zaman burada saf suyun donma noktasında herhangi bir değişim söz konusu olmaz. Aynı kalır. Çünkü donma noktamız bizim sıfır santigrat derece. Sıcaklık arttığı için akışkanlık artar. Bu da viskoziteyi düşürür. Yoğunluğu yine azalacaktır. Hacimde azalma olacaktır. Buhar basıncı sıcaklık arttığı için artar. Aynı şekilde buhar basıncına bağlı olarak buharlaşma hızı da sıcaklık ne yapacaktır? Artacaktır. Değişmeyeni sorduğu için A seçeneği olacaktır cevabımız. Ve on ikinci soruya geliyoruz. on ikinci soruya geldiğimizde aşağıdaki tabloda bazı ideal gaz örneklerine ait bilgiler ve bu e, gaz örneklerindeki hidrojen atom sayıları K L M harfleriyle sembolize edilmiştir. Buna göre K L M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Amonyağın e, molekül ağırlığı on yedi gram bölü mol, Avogadro sayısında altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç olarak sorumuz vermiş. Şimdi tek tek burada işlem yapalım. Önce K'den başlayalım.
Bakın kütle vermiş, M A belli. O zaman buradan bir mole geçiş yapabiliriz. N eşittir M bölü M A. Yerine yazarsanız sekiz virgül beş gram bölü on yediden buradan sıfır virgül beş mol amonyak bulabilirsiniz. Şimdi bunun içerisindeki hidrojen atom sayısına bakalım. sıfır virgül beş mol amonyağınız var. Bakın nasıl bulacağız? Molümüz bu. Atom sayımız bu hidrojen için. Çarparsanız sonuca ulaşırsınız. Yani sıfır virgül beş mol çarpı üçten bir buçuk mol hidrojen atomu dedik. Birincisini bulduk. bir buçuk mol. Aynı şekilde L'ye bakıyoruz. Sırayla gideceğim. Normal şartlar altında, normal şartlar altında bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Formülümüz buydu. Yerine yazacak olursanız on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dörtten buradan da sıfır virgül beş mol hidrojen gazımız açığa çıkmış oluyor. Burada da yine aynı şekilde yapıyoruz. sıfır virgül beş mol H iki gazın içindeki atom sayısına bakacağız. Bakın sıfır virgül beş mol, burada iki tane var. Çarpıyorum. sıfır virgül beş çarpı ikiden bir mol hidrojen atomu ortaya çıkmış oluyor. Yani bu da bir mol olacak. Ve gelelim sonucu hesaplamaya M için. Burada da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane C H dört gazı vardır diyor. Burada da N eşittir neydi? Verilen tanecik sayısı. Formülleri de hatırlatıyorum size. Tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı. Avogadro sayımızı direkt yazdım. Yerine yazarsanız hesaplama için altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Buradan da bir mol C H dört çıktı. Onun için de işlem yapalım. bir mol C H dört içerisindeki hidrojen atom sayısına bakıyoruz hemen. bir mol burada dört. Çarptığınızda bakın bir çarpı dörtten dört mol hidrojen atomu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunları kıyaslamamızı istemiş. Kıyaslama yapacak olursanız en büyük M. En büyük M oluyor. M büyüktür. Sonra L, pardon K, sonra da L. Cevabımız bu. Yani C seçeneği. Bu kadar. Ve sıradaki sorumuza bakıyoruz. on üçüncü soru. A kütlece yüzde ellilik M gram şeker çözeltisi, B kütlece yüzde x'lik M gram şeker çözeltisi. Aynı koşullarda bulunan A ve B çözeltileri karıştırıldığında oluşan çözelti kütlece yüzde otuz yedi buçukluk olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi burada öncelikle bizim buradaki x değerini bulabiliriz. Formülümüz vardı.
Birincinin yüzdesi çarpı kütlesi artı ikincinin yüzdesi çarpı kütlesi eşittir. Yüzde karışım çarpı M karışım. Yerlerine yazıyoruz. Yüzdesi elli, kütlesi M. Yüzdesi X, kütlesi M. Son olarak karıştırıldığında da yüzdesi otuz yedi buçuk. Kütle ne olacak? Bakın iki tane M değerimiz var. O zaman toplamı iki M olacak. Burada M'leri yok ettiğinizde elli artı X eşittir. iki ile otuz yedi buçuğu çarptığınızda sevgili gençler yetmiş beşi verecektir. O zaman buradaki X değeriniz yirmi beştir. Şimdi bunu bulduk. Kenarda kalsın. Öncüllere bakıyoruz. B'nin kaynamaya başlama sıcaklığı A'ya göre daha yüksektir. B'nin kütlece yüzde yirmi beşlik bir şeker çözeltisi varken A'da yüzde elli. Burada ne olur? A miktarı daha fazla olduğu için kaynama noktası daha büyük olacaktır. Yani burada kaynama noktasını kıyasladığımızda kütlece yüzde derişim büyük olanın kaynama noktası daha büyük olacaktır. O zaman birinci öncül yanlış verilmiş. İkinci öncüle baktığımızda B'nin kütlece yüzde yirmi beşi X elementidir. Evet. Bakın bulduk. Bu yüzde yirmi beş anlamına geliyor. Aynı zamanda X'in yerine bulduk çünkü. O zaman iki doğru. Üçüncü öncüle geldiğimizde A çözeltisine sabit sıcaklıkta M gram su ilave edilirse derişimi B'ninki ile aynı olur diyor. Hemencik isterseniz işlem yapabiliriz. Formülümüz aynı. yüzde bir çarpı M A sonra eklenen. Burada dikkat etmeniz gereken şey ekleneniniz ne var? Su. Eğer eklenen suysa yüzdesini sıfır alırsınız. Eklenen katı olsaydı yani şeker olsaydı yüzdesini yüz alırdınız. O zaman birinci durumda A için yazıyorum. elli çarpı M artı M kadar su ilave ediliyormuş. Yüzdesi sıfır çarpı M. Sonra da burada yüzde son çarpı iki M yaptım. Bakın işlem yaptığınızda M'ler zaten gidecek. Yüzde son ne oldu? Yüzde yirmi beş oldu. B ile aynı mı? Aynı. O zaman buradaki öncülümüz doğru. Demek ki M gram su ilave edilirse A'nın çözeltisinin derişimi B'ninki ile aynı olacaktır. Bu yüzden de cevabımız iki ve üç olan D seçeneği olacaktır. Ve geliyoruz son sorumuza, on dördüncü soru. Yukarıda miktarları belirtilen maddeler karıştırılıp oda koşullarında tepkimeler tamamlanırsa hangilerinde pH değeri yedi olur? Yani nötr olur diyor. Sevgili gençler, burada size pratik yöntem göstereyim. Burada direkt e, tepkimeleri şuralara bakabilirsiniz. Bakın O H, hidrojen, O H, burada iki tane hidrojen var. O H, burada da bir tane hidrojen var. Neye bakacağız burada? Mol ile O H'ı çarpıyorsunuz. O zaman burada ne oldu? Bakın. Hidroksil mol değeriniz ne olur? bir mol. Hidrojene baktığımızda hidrojen mol değeri bir mol.
Burada ne oldu? Hidroksil mol değeri ile hidrojen mol değeri eşit ise burada pH eşittir yedidir. Yani ortam nötr olur. İkisi de tükenecektir anlamına geliyor. Aynı şekilde ikincisini yapıyoruz. N O H bakın iki ile çarpacaksınız. Ne oldu? iki mol oldu. Hidrojeni yaptığınızda iki çarpı birden o da iki mol oldu. O zaman eşittir. Yine pH'ımız yedidir diyorsunuz. Üçüncü öncüle geldiğinizde hidroksil mol sayısını direkt bir ile çarptığınızda direkt burası bir mol. Ama hidrojene dikkat etmeniz lazım. üç mol verilmiş. O zaman bir çarpı üçten üç mol olacaktır. Burada ne anlama geliyor? Hidroksil mol değeri küçüktür hidrojen iyon mol değeri. Bu da bize ortamın asidik olduğunu gösterir. Yani pH küçüktür yedidir. Bizim cevabımız bakın şunları soruyordu. Buraya dikkat edeceğiz. Yani bir ve iki pH'i yediyi verirken üç vermiyor. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği olacaktır. Evet sevgili gençler, bu şekilde Eğitim Vadisi yayınlarının T Y T Kimya sorularını çözmüş olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.